Merhaba arkadaşlar, benim adım ÖMER FURKAN YILMAZ. Like atıp beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu çok önemli. Benim bir tane abim var. Tatile gitmişti. Bir ay boyunca geldi. Bir hafta da olabilir, 7 gün. Ondan sonra elini kırmızı geçmiş olsun. Ama ortada çok sapıkça bir mevzu vardı. Beni masada tek bıraktı. Mevzu bu. Ve de abiye buradan sesleniyorum. Bir daha sakın böyle bir şey yapma. Cidden. <laughs> Abi peçete yok. Tuzluk yok. Biberlik yok. Karabiberlik yok. Islak mendil yok. Gözünü sevdiğimin. Kürdan yok. Ondan sonra su yok. Garson bana baktı saf saf eşek gibi. Resmen benden bahşiş bekledi galiba, bilmiyorum ama. Ondan sonra abi hani bas bas yiyecektik. Ya yemek ısmarladım tamam. Uçtun gittin. Ben burada çatal bıçağı da çatal kaşığı da ayarladım. Senin için. Kasım'a. Ben seni bekledim ya. Bu fotoğrafı da bu yüzden koydum. Açıklayabildim mi? Ya. İşte al sana sapıkçana bir mevzu vardı ortada. <laughs> Ay çok iyi ya. Çok, çok sapıkçana. <laughs> Al sana sapıkçana mevzu. Beğenin, abone olun, yorum yapın.